Verdim.
Yozgat Bozok Üniversitesi tercihlere özel yayınımıza yeniden merhaba diyoruz sizlere sevgili takipçilerimiz ve öğrenci adaylarımız. Yobi TV üzerinden canlı olarak ekranlara getirdiğimiz tercih kılavuzu danışmanlığı programımızda Diş Hekimliği Fakültemizi tanıtacağız şimdi sizlere. Yine bir hatırlatma yapalım. Biliyorsunuz üniversite sayılarının ve bölüm kontenjanlarının yüksek oluşu doğru tercihi öğrenciler açısından oldukça önemli hale getiriyor. Yozgat Bozok Üniversitesi bir ilki gerçekleştirdi ve tercih kılavuzu sitesi kurdu. Adaylarımız için tercihkılavuzu.bozok.edu.tr adresine tıkladığınızda burada tüm detaylarıyla bu kılavuzun, bu sitemizin amacı ve sizlere sunduğu hizmetleri detaylı olarak görebileceksiniz. Kısaca biz izah etmek gerekirse tercih kılavuzu sitesi YKS tercih dönemindeki öğrencilere birçok alanda yol gösterecek olup öğrencilerin doğru meslek, doğru bölüm, doğru üniversite seçimlerinde katkıda bulunacak. Tercih kılavuzu sitesi üzerinden verilecek olan ücretsiz ve online tercih danışmanlığı hizmeti sayesinde tüm öğrenciler üniversitemizin tercih alanında uzman akademisyenleriyle görüşerek birebir tercih kılavuzluğu hizmeti alabilecekler. Aynı zamanda öğrenciler tercih kılavuzu sitesi içerisinde puanını yazarak son 4 yıla ait başarı sıralamasını, hangi ilde, hangi üniversite ve bölümlerin yer aldığını, unvana göre akademisyen dağılımlarını da öğrenebilecek. Alan, bölüm, üniversite, il ve bölge bazında son 4 yıla ait YKS taban puanları, kontenjanları gibi istatistiklere de ulaşabilecekler. Evet, bu yayınımız 1 Ağustos'a kadar devam edecek. Sizlere her gün fakültelerimizi, bölümlerimizi ilgili hocalarımızla tanıtacağız. Yozgat Bozok Üniversitesi'ne tercih etmeyi düşünen adaylarımıza merak ettikleri sorulara da yanıt vereceğiz. Sizler Yobi TV üzerinden bizleri izlerken canlı menüsünden sorularınızı, merak ettiklerinizi, bölümlerle ilgili, üniversitemizle ilgili merak ettiklerinizi lütfen bizlere sorun. İlgili hocalarımız sizlere yanıtlayacaklar. Evet, konuğumuz Diş Hekimliği Fakültesi Doktor Öğretim Üyesi Sayın Zeliha Güney, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Evet, Diş Hekimliği Fakültemiz çiçeği burnunda bir fakülte diyebiliriz. Geçtiğimiz yıl ilk öğrencilerini aldı, 41 öğrenci aldı. Bir kez daha hatırlatmak istersek kuruluş yılıyla ve bu seneki kontenjan sayısıyla Diş Hekimliği Fakültemiz.
Fakültemiz 2020 Haziran ayında Senato'nun ve Cumhurbaşkanlığı'nın ilgili kararıyla kurulmuş bir fakülte ve ilk öğrencilerini sizin de belirttiğiniz gibi 2021-22 eğitim öğretim yılında 41 öğrenci olarak başladı.
Bu yılki kontenjanlarımız 2 öğrenci yabancı uyruklu olmak üzere toplam 52 olarak belirlenmiş durumda.
52 kontenjanımız var tercih etmek isteyenler için diş hekimliği fakültemizi.
Evet.
Biraz da binasından, derslik sayılarından bahsedersek nasıl bir binada eğitim öğretim veriyor diş hekimliği fakültemiz?
Fakültemiz Yozgat merkezde yer alan binamızda eğitim öğretimine devam ediyor.
Şehir merkezinde, evet.
Evet, şehir merkezinde yer alan fakültemizde devam ediyor. Bizim eğitimimiz teorik ve pratik uygulamalar olmak üzere iki daldan, iki kol üzerinden yürüyor. Birinci, ikinci ve üçüncü sınıflardaki teorik eğitimler ve preklinik laboratuvarları, hasta simülasyon laboratuvarları pratik kısmı oluştururken, üçüncü yarı yılın, üçüncü sınıfın bahar dönemi, dördüncü ve beşinci sınıflarda teorik eğitimle beraber öğretim görevlerinin gözetimi altında stajyer hekim olarak doğrudan hasta tanı ve tedavilerine dahil oldukları klinik eğitimde ikinci kısmı oluşturmakta. Bütün eğitimimiz hem teorik hem de pratik eğitimimiz yine aynı binada devam etmekte. Şu anda 2 adet dersliğimiz var. Bu yıl ikinci grup öğrencilerimizi alacağız. Aynı şekilde bir adet preklinik, bir adet alçı laboratuvarımız var. Hasta simülasyon laboratuvarı olarak da isimlendirdiğimiz fantom laboratuvarımız da yine aynı binada yer alacak.
Evet, derslik ve dediğimiz gibi ilgili laboratuvarlarıyla her geçen yılda zenginleşerek olanakları, imkanları diş hekimliği fakültemiz eğitiminin ikinci yılında devam edecek.
Kesinlikle.
Akademik kadrosu da güçlü, biraz bahsedersek. Evet.
Akademik kadrosu aslında oldukça genç ve dinamik bir kadro. Dekan hocamız Hacettepe Üniversitesi mezunu, uzmanlığını da yine Hacettepe Üniversitesi'nde yapmış. Kendisi 15 Şubat 2021 tarihinde dekan olarak fakültemize atanmış ve 5 Mart 2021 tarihinde de kurucu dekan olarak görevine başlamıştır. Sonrasında sırasıyla Pedodonti Anabilim Dalı'na uzman diş hekimi Fatma Dilara Baysan, ağız diş çene radyolojisi anabilim dalına uzman diş hekimi Nihal Yetimoğlu Özdil, protetik diş tedavisi anabilim dalına uzman diş hekimi Süha Kuşçu, endodonti anabilim dalına uzman diş hekimi Enes Elmalı, periodontoloji anabilim dalına doktor öğretim üyesi Zeliha Güney, restoratif diş tedavisi anabilim dalına uzman diş hekimi Şura Boyraz ve yine protetik diş tedavisi anabilim dalına doktor öğretim üyesi Hande Ataman Balaban atandı. Şu an fakültemizde protetik diş tedavisinde bir profesör, iki doktor öğretim üyesi, diğer bölümlerde de birer doktor öğretim üyesi olmak üzere 8 öğretim görevlisi çalışmaktayız. 2022 eğitim öğretim yılı içerisinde ise ortodonti anabilim dalına bir, ağız, diş ve çene cerrahisi anabilim dalına ise bir doktor öğretim üyesi alarak kadromuzu ona tamamlamayı planlıyoruz.
Evet, gittikçe güçlenecek diş hekimliğinin kadrosu.
Kesinlikle.
Evet, derslerinden söz edersek fakültemizin görülen dersler, bu senenin taban ve tavan puanları da ne durumda hocam?
Onunla ilgili istatistiki bir veri paylaşmak istiyorum sizinle. Şu aşamada 41 öğrenci dediğim gibi kayıt yaptırdı. Bu öğrencilerimizin orta öğretim ve sınav başarı puanlarına göre sıralamalarını göz önünde bulundurduğumuzda sıralamaları 33.000 ila 35.000 arasında yer alıyor. Aslında oldukça yüksek bir dilim.
Evet, evet, oldukça yüksek bir dilim. Tabii mezuniyet sonrası iş imkanları, hemen o konuya geldik ama Yozgat Bozok Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültemiz yeni bir fakülte. Üretilen projeleri var mı? Neler yapıyor bu anlamda?
İlk önce dilerseniz iş imkanlarından biraz bahsedelim.
Evet, evet.
Diş hekimliği aslında iş imkanı olarak oldukça geniş bir yelpazeye sahip. Bunlar kamu kurum ve kuruluşları olabildiği gibi aynı şekilde özel hizmet veren kuruluşları da içeriyor. Bir diş hekimi devlete bağlı ağız diş sağlığı merkezlerinde, üniversitelerde ya da özel muayenehanelerde, polikliniklerde ve devlet hastanelerinde rahatlıkla istihdam edilebiliyor. Bunun yanı sıra tıp fakültesinde de olduğu gibi diş hekimliğinde uzmanlık eğitimi de bir sınava, yani diş hekimliğinde uzmanlık sınavına tabi. Burada seçtiğimiz ana bilim dalına bağlı olarak 3 ya da 4 yıllık bir uzmanlık eğitimini takiben uzman diş hekimi unvanını alan arkadaşlarım kariyerlerine akademik kariyer seçerlerse şayet üniversitelerde ya da yine devlete ya da özel kuruluşlarda uzman hekim olarak çalışma hayatlarına devam edebiliyorlar. Bu anlamda oldukça geniş bir imkan yelpazesine sahip bir meslek dalı. Fakültemizin projelerinden birazcık bahsedersek de biliyoruz üniversitemiz bir ihtisas üniversitesi, ihtisas alanımız kenevir. Biz de kenevir liflerinin özellikle diş hekimliğinde biyomalzeme ihtiyacını karşılama noktasında önemli bir ham madde olabileceğini göz önünde bulundurarak çeşitli araştırma projeleri ürettik. Bu anlamda projelerimiz hala yapım aşamasında, tabii ki laboratuvar ve Ar-Ge süreçleri zaman isteyen şeyler ve dediğiniz gibi çiçeği burnunda bir yıllık bir üniversiteyiz. O yüzden henüz netleşmiş bir sonuç literatüre sunamıyoruz. Ancak oldukça umut vadeden sonuçlarımız mevcut. Bununla birlikte sadece yüksek lisans, doktora ya da uzmanlık alanı dışında biz akademide lisans öğrencilerinin de oldukça önemli bir yer bulduğunu ve bu arkadaşlarımızın gelecekte önemli akademisyenler olabileceğini göz önünde bulundurarak özellikle TÜBİTAK'ın lisans destekli projelerine oldukça yüksek sayıda projeyle başvurmuş bulunmaktayız.
Evet, ihtisas üniversitesi oluşu üniversitemizi ayrıcalıklı kılıyor.
Kesinlikle.
Dolayısıyla bu öğrencilerine de yansıyacak. Evet, eğitimi kaliteli ama buradaki eğitimin fakültemiz içerisinde bunun dışında öğrencilere sunduğunuz eğitim anlamında imkanlar var mı fakültemizde?
Şöyle, diş hekimliği birazcık
Uygulama alanında özellikle.
Evet, usta çırak ilişkisi gerektiren bir eğitimdir diş hekimliği.
Evet.
Sadece teorikle değil, aslında gözlemleyerek ve deneyimleyerek ilerleyebileceğiniz bir yol. Bu nedenle prekliniklerimiz ve fantomlarımız oldukça önemli. Yine aynı şekilde 3. sınıfın bahar döneminde kliniklerde yapacakları gözlemler birer hekim adayı için oldukça kıymetli. Bildiğiniz üzere stajyer hekimlik eğitimi oldukça önemli bir yer kaplıyor. Bu nedenle bu öğrencilerimize sunabildiğimiz aslında bütün imkanlar kendi binamız, kompleksimiz bünyesinde oluyor. Bunun dışında ama üniversite hayatı bildiğiniz gibi sadece ders çalışmak değildir, birazcık da sosyallik, kişinin kendini bulması açısından önemli.
Evet, evet.
Şu aşamada bizim kendi fakülte olarak kurduğumuz bir öğrenci topluluğumuz yok ama çok şanslıyız ki üniversitemizin 78 adet öğrenci topluluğu var ve bu öğrenci topluluklarının kapıları bütün öğrencilere açık. Ancak bununla beraber biz öğrencilerimizin öğrencilik hayatından itibaren meslek kuruluşlarında aktif rol almasını oldukça destekliyoruz. Ve öğrencilerimiz de bu konuda çok istekliler. Kendileri Türk Diş Hekimleri Birliği'nin öğrenci kolunda ve Genç Diş Hekimleri Derneği'nin çeşitli komisyonlarında görev alarak aslında aktif rol almaya da başladılar.
Evet, bu anlamda kariyerlerine etki edecek, artı sağlayacak eğitim ve imkanlar da sunuluyor fakültemizde o zaman.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Öğrencilerimiz sadece alanlarıyla alakalı eğitimin dışında kariyerlerine etki edecek eğitimler de alabilecek o imkana sahip üniversitemizin genelinde olduğu gibi.
Kesinlikle.
Evet, sevgili takipçilerimiz, Diş Hekimliği Fakültemizin kısaca izahını yaptı hocamız ama sizler merak ettiğiniz sorularınız varsa lütfen Yobi TV üzerinden canlı menüden bizlere, hocamıza sorularınızı iletebilirsiniz. Diş Hekimliği Fakültemizden sonra Eğitim Fakültemizi yayına alacağız saat 13-14 arasında. Daha sonra İktisadi ve İdari Bilimler Fakültemiz, Fen Edebiyat Fakültemiz pardon, yayına girecek, tanıtacağız sizlere. Yarın da yine 4 okulumuzu sizlerle buluşturacağız, tanıtacağız. İktisadi İdari Bilimler Fakültemiz yarın, İlahiyat Fakültemiz, İletişim Fakültemiz ve Akdağ Madeni Sağlık Yüksek Okulumuzu yarın detaylı bir şekilde sizlere tanıtacağız. Tercihi düşünen öğrencilerimiz, öğrenci adaylarımız da merak ettiklerini söylediğimiz gibi Yobi TV'den canlı menüsünden bizlere yazarak iletebilecekler. Tercihkılavuzu.bozok.edu.tr adresinden de tercih danışmanlığı konusunda merak ettiğiniz sorular, yanıtlar, karşılaştırmalı değerlendirmeler fazlasıyla detayıyla sitemizde bulunuyor. Üniversitemizin tercih döneminde bir ilki gerçekleştirerek sunduğu bir ayrıcalıklı hizmet bu da sizlere.
Evet hocam, Diş Hekimliği Fakültemiz bu yıl beklediği öğrencilere inşallah kavuşacak ama sizin tercihlerde söylemek istediğiniz, öğrencilere iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
İnşallah.
Fakültemizle alakalı eklemek istediğiniz.
Şöyle, yeni fakülteler genellikle öğrencilerde hem imkanları hem de kadrosu nedeniyle birazcık soru işareti oluşturabiliyor. Bu nedenle gönüllerini ferah tutmaları lazım.
Evet.
Çünkü oldukça donanımlı bir ekip ve son teknolojiye sahip laboratuvarlarla hizmet vermeye çalışıyoruz. Onun dışında diş hekimliğini diğer fakültelerden ayıran bir özel durum. Sevmeden hiçbir meslek yapılmaz ama diş hekimliği asla yapılmaz. Elbette ki ülke şartlarını göz önünde bulundurduğumuzda gelecek vaat etmesi, iş imkanları tercih anlamında önemli parametreler. Ama ben bu işi yapabilir miyim noktasında kendilerini sevebileceklerine inanıyorlarsa bu yola girsinler. En büyük önerim bu olacaktır.
Evet, sadece iş garantisine bakılmaksızın bunu tercih edersem de severek yapabilir miyim, meşakkatlerine katlanabilir miyim de o cevabı da kendileri bulmaları lazım, vermeleri lazım diyorsunuz.
Kesinlikle. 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 Aynen öyle.
Peki diş hekimliği fakültemiz yeni bir fakülte dedik ama öğrenciyle ilgisi alakası akademisyenlerimizin de üst düzeydedir. Bazı üniversitelerin kıyasladığımızda büyük şehirlerin bunda da ayrıcalıklı diye düşünüyorum. Ne diyeceksiniz bu konuda?
Şöyle, biz üniversite olarak ve bölüm olarak, fakülte olarak öğrencilerle aramızda böyle uzun mesafeler koymayı seven bir ekip değiliz. Bu nedenle sıklıkla öğrencilerimizle bir araya geliyoruz. Bunlar bazen sosyal sorumluluk projeleri oluyor. Bazen spor şenliklerinde hocalarımızla beraber ter döküyoruz. Bazense sadece bir araya gelip birbirimizi motive etmek amaçlı toplantılar düzenliyoruz. O nedenle dediğim gibi bir ast-üst ilişkisi vardır her yerde ama biz uzun mesafeleri seven bir ekip değiliz. Olabildiğince sıcak, istediklerinde kapımızı çalabilecekleri, <clears throat> çok özür dilerim, bizimle sohbet edecekleri bir ortam oluşturmayı hedefliyoruz.
Evet, yakından ilgileniyor diş hekimliği fakültemiz öğrencileriyle.
Kesinlikle.
Bu da ayrıcalıklı kılıyor diye düşünüyorum fakültemizi.
Tabii ki.
Evet, çok teşekkür ediyoruz biz.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah yeni öğrencilerimizi bekliyoruz Diş Hekimliği Fakültesine, Yozgat Bozok Üniversitesi'ne yeni kurulan Diş Hekimliği Fakültemiz ikinci yılında şehir merkezinde hizmet verecek kaliteli eğitim ve güçlü akademik kadrosuyla sevgili öğrenci adaylarımız. Evet, şimdi yine kısa bir ara verelim. Daha sonra bir diğer fakültemiz Eğitim Fakültesi ile devam edeceğiz. Eğitim Fakültesini tercih etmek isteyen özellikle adaylarımız lütfen bizleri takipte kalın diyoruz. Eğitim Fakültemizi de saat 13'te yayına alacağız. Ardından da Fen Edebiyat Fakültemiz saat 15 ve 16 saatleri arasında ilgili hocalarımızla konuşacağız Fen Edebiyat Fakültemizi.
Sizler yine Yobi TV üzerinden canlı menüsünden sorularınızı, merak ettiklerinizi iletebileceksiniz. Tercihkılavuzu.bozok.edu.tr sitemizi bu adresten lütfen ziyaret edin. Aklınıza takılan detaylı danışmanlık hizmetini Yozgat Bozok Üniversitesi'nden alın diyoruz. Şimdi kısa bir ara. Biz teşekkür ediyoruz Doktor Öğretim Üyesi Sayın Zeliha Güney'e.
Çok teşekkür ederim.
Başarılı bir eğitim öğretim dönemi diliyoruz şimdiden.
Çok sağ olun.
Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.